Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta yeşil neydi? Squid Games oyunlarını oynayacağız.
Oyun oyun.
Hadi geçelim. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.
<laughs> Evet, geçelim.
Evet, geçelim.
Roblox'a.
Evet arkadaşlar, girdik şu anda. Tolga'yı bekliyoruz.
Evet, ben de bir de oynuyorum. Bak benim adım çıktı. Tolga CT. Ekleyebilirsiniz, oynarız. Ya.
Tatlı şu.
Bak gitsene oğlum yeşile.
Sen geldin mi?
Geldim pistim.
Ben girdim.
Oha, 8 saniye kaldı lan.
Ben girdim, gel şu yatağın şu kızlar. Kızlar. Oğlum ezan okunuyor ya.
Arkadaşlar 31 saniye kalmış.
Hadi giriyoruz şu an.
Çekeceğiz.
Şu kapının oraya mı gidelim? Mama verir. Ne alaka ya? Duvara gelmez.
Sayın bezmenler, açar mısınız?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Aa.
Oo, tam o saniye orada. Hani bezmenler.
Ne yazmış oğlum chat'e?
Baksana.
Mama verir.
Baksana yeşil salonlara. Küfür yazmış.
Bunlar evlatlar.
Bizi öldürecekler.
Aslanlar. Aslanlar.
Bakın 100 dolarımız var dedi.
100 dolar mı daha? Ha, herkes artacak. Diziyi hiç izlemedim ama dizinin çoğunu biliyorum zaten.
Evet.
Millet yüzünden, spoilerlar yüzünden.
Bakmayacaktın o zaman kardeşim.
Ama izleyeceğim bir gün.
Elbet bir gün arkadaşlar.
Çok merak ediyorum çünkü.
Geçen gün izlenmişti şuna.
Hangi video? Ha, o short. Video diyorum.
Short işte.
Hayda, başladı uyar.
Geç Ankara havası yapıyorlar şuna. Bizi öldüren.
Ölürsem sıkıntı çıkaracağım.
Ankara değiller.
Ankara.
Squid Game Ankara.
Hadi hocam ya.
Ankara müziği çalıyor, oynuyor.
Ne anlatıyorsun Tolga sen?
Hadi ya.
Biz seni çözemedik aslan.
<laughs> Aklıma bir şeyler geldi.
Karı nerede?
Uçuyor.
Oo, patlat Beto.
Hadi gel.
Hangisi?
Gel. Başlamıyoruz. Ses yoksa sesi versene. Ses ver. Ses kapat.
Öldüm ben biraz. Öldüm.
Hayır.
Dur.
F dedim mi? Bakın.
Size korktum ben ya.
Evet biliyorum.
Pardon.
Odaklanmak lazım oğlum.
Evet gidiyor.
Odaklanmazsa yorulur.
Ölme ha. Öldüm.
Ölme ha.
Önde gagaları.
Tolga ölme ha.
Geçtim evlat. Öyle geçerler.
Bizden öğrenen lan bu oyun için. Koreli. Kapat.
Arkadaşlar bu film 2009 yaz. Bir şey çekilemek ben.
1000 liramız oldu lan. Çekecek.
Açın kapıyı arkalarım.
Daha fazla Roblox videosu konuşamadım. Daha fazla Roblox videosu gelmesini istiyorsanız like atın ve yorumlarda belirtin.
Like atın.
Ne oluyor oğlum bana ya? Bu oyun hiç oynamadım ve şimdi oynayacağım, şeker patlatma challenge.
Öldüm.
Ne oluyor?
Ben oynadım arkadaşlar telefonu.
Bu video çok enerjik bir video olacak.
Ben
Ne alaka?
ya ne alaka ne alaka? Mantıklı videosu ya.
Şimdi bitti. Tamam sonra.
Tamam yani.
Meryem aramasın. <laughs> Hadi be.
Benim nasıl? Benim yıldız arkadaşlar. Abdi. Şekle bak. Benim.
Bakalım. Anan.
Sakın. Oh kıramayayım ben. Anana kırılıydı.
Bitti baba.
Yıldız biriken.
Sen hangisisin?
<laughs>
Hah.
Arkadaşlar öleceğim gibi. O da gidici yerinde.
Benim karakter nasıl ama?
Fıstık gibi.
Fıstık. Seninkinden yakışıklı.
Tut dilleri tıkır tıkır yenmeli.
Abi şu yürüyüş çok şirin değil mi ya? İlk defa Roblox oynadım.
O yerim o ballerini, o yerim o ballerini. Ve şarkılar arkadaşlar.
Kolay lan. Ben gitsem kazanırdım.
Ya bu çok basit ama.
Ben girerdim bu oyuna. Keşke olsa. Kaç bin lira için oynarsın? Yani 10 bin lira için bile oynardım.
Yavaş.
<laughs>
10 bin için ölmem ben. 3 kişi kaldık herkes ölmüş.
Hayda.
İp çekmeye dikkat et abi. Ben karşıda olabilirim.
Opteniz, opteniz.
Oğlum bu salaklar hepsi öldü mü?
Evet, aptallar.
4 kişi kalmış.
Mama
Aman aman.
ve biz kazanacağız oyunu.
Haydi abinin sen tek çekeceksin ipi.
Nasıl yapacağım ben ki onu?
Biz kızla çekeceğiz, sen tek. Pul pul yazıyor onları. Seni yeneriz de. Sen teksin çünkü. Ama maç bir çok bitti.
Ne var oğlum?
Kimse kalmamış.
Bir oyun daha girebiliriz belki. Bu değil başka. Olur mu?
Ah pul pullara tıkla. Sen kimsin tek başına lan?
Çekemeyim ki yalnız.
Tek başına benim yemedim. Kız çekmiyor galiba.
Ne
<laughs> Ne alaka? Ne alaka? Oğlum. İp.
Çekemeyiniz yalnız beni.
Bok çekemiyor. Uçuyor gelmiş. İpçi Tolga derler. Oğlum ne salak bir maç olmuş ya. Abinin güle güle sana yolun açık olsun dostlar. Kusura bakma seni unutamam.
Kusura bak. Adem, hocam seni
Hadi abinin bay bay kardeşim. Dost dostu.
çekmiyor. Alacağız zaten hocam.
Hakkını helal et. İş yok abla.
Düş, direneyi basmak.
Direniyor.
Ananı ya.
Aa.
Öldük hocam. Tolga'yı izleyelim.
Kızla biz kaldık ya.
Ne yapıyor? Ne yapıyor zaten?
Kaç paramız olmuş? 1900. Oğlum kız ikimiz kaldık. Ne salak bir maç bu.
Ne oğlum kazanayım işte, daha ne istiyor? Herkes oldu salak gibi oynadı.
Adam salak olmaz ya.
Fenniga.
Sen de salak.
Bu ne oyunu?
Ben hiçbir şey anlamadım. Misket oyunu da.
Nasıl oynanıyor?
Bilmiyorum.
Oğlum yenileceğim o zaman.
Çok çok salla salla bu maça gel.
Hadi be başla artık oyun.
İngilizcemiz olsa.
Tamam.
Abi. Şşş. Abi.
Hadi ya 40 saat başlamıyor.
Şu an sende gözük ot mu bot mu? Evet. Ot even ne demek?
Arkadaşlar ekrana bir şey çıkıyor. Misket çıkıyor. Onu gösteremiyorum. İşte. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Dediğim gibi 10 like ve bolca yorum olursa devam gelir. Görüşürüz.